Seni yakalayacağım abi.
Hadi yakala bebe. Oo.
İşte yakaladım seni. Hı? O Bibi değil mi?
Evet Bibi. Çok üzgün görünüyor.
Evet. Ne olmuş acaba?
Hadi yanına gidelim.
Tamam.
Bibi merhaba arkadaşım.
Hı?
Aa Pepee, Bebe, merhaba.
Merhaba Bibi.
Neyin var Bibi? Biraz üzgün görünüyorsun sanki.
Evet, biraz üzgünüm Pepee.
Aa, neden ki?
Anlatmak istersen biz seve seve dinleriz Bibi.
Evet, dinleriz.
Annemle bugün göz doktoruna gittik.
Aa.
Ne oldu gözüne Bibi?
Bu açık olan gözüm biraz tembelmiş.
Tembel ne demek abi?
Bilmiyorum bebe. Tembel ne demekmiş Bibi?
Hı?
Ben de tam bilmiyorum. Doktor bu gözümün tembel olduğunu söyledi.
Şu şu.
Efendim bebe.
Tembel ne demek?
Tembel yapması gereken şeyleri yapmayanlara söylenir. Yani örneğin bir arının bal yapması gerekir. Ama o arı bal yapmıyor. Bütün gün bir dalda konmuş duruyorsa bu tembel bir arıdır.
Peki göz nasıl tembel olabilir şu?
Göz ne yapmakla görevlidir? Yani göz ne işe yarar Pepeciğim?
Tabii ki görmemize.
<laughs> Evet canım, doğru. Yani gözümüzün görevi görmektir. Eğer gözümüz baktığımız şeyleri görmesi gerektiği gibi göremiyorsa doktor gözümüzü inceleyip tembel olduğunu söyleyebilir.
Ha? Bana söyledi işte Şuşu.
Ha Bibicim merhaba.
Merhaba.
Bu yüzden mi çalışkan olan gözünü kapattı doktor canım?
Evet Şuşu. Çalışkan gözümü kapatınca tembel gözüm kendiliğinden daha çok çalışacakmış. Ve tembellikten kurtulacakmış.
Ne güzel işte, niye üzülüyorsun?
Ya. He. Evet Bibi.
Ha?
Ne güzel. Hem bir şey söyleyeyim mi?
Ha? Söyle bebe.
Böyle tek gözün kapalıyken çok tatlı bir korsan gibi görünüyorsun.
Aa, korsan mı?
Evet, çok tatlı bir korsan hem de.
Ha, bebe doğru söylüyor. Çok tatlı görünüyorsun.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Tatlı korsan Bibi.
İşte Bibi bir korsan, tek gözle bize bakan. Görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan. Bibi tatlı bir korsan, tek gözle bize bakan. Görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan.
Çok mutlu oldum şimdi. <laughs>
Hadi bize gidelim tiyatroculuk oynayalım.
Tiyatroculuk mu?
Aha, çok yaşa abi. Hadi gidelim.
Ben tavşan olacağım.
Hayır, ben tavşan olacağım.
Aa, tamam canım kardeşim tavşan olsun. Ben ne olsam ne olsam.
Sen ne olacağına karar verdin mi Pepee?
Ne olsam ne olsam. Hı, buldum. Ben de inek olayım. Karamöcük gibi.
<laughs> Tamam.
Gelin kostüm yapalım.
Tamam.
Çiçekli kırların pompik tavşanı Bebe. Karadenizlerin güçlü korsanı Bibi. Ve... Ha? Ben neyim?
Yeşil çayırların en sütlü ineği.
Böyle pek kahraman gibi olmadı.
Olsun abi, hadi oyunumuza geçelim.
Karadenizlerin güçlü korsanıyım ben. Burada bir beyaz tavşan varmış, onu arıyorum.
Buradayım güçlü korsan.
Çok uzak yerlerden geldim güzel tavşan.
Niye geldin güçlü korsan?
Sütünden yapılan yoğurdun her derde deva olduğu ulu ineği bulmaya geldim.
Ulu inek mi?
Hı? Her derde deva olmak ne demek Şuşu?
Dert demek bir çeşit sorun, sıkıntı demektir bebe. Deva olmak ise çare olmak, o sıkıntıyı, o sorunu ortadan kaldırmak, çözmek demektir diyebiliriz tatlım.
He, tamam. İnek her sorunu çözebiliyormuş yani. Öyle mi?
<laughs> Evet canım.
<laughs> Güçlü kırsın. Ben o ineği tanıyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Dertleri çare olan inek abim.
Aa Pepee, abin olmasın, arkadaşım filan de. Tiyatro bu.
Tamam. Dertleri çare olan inek benim yakın arkadaşım.
Nasıl sevindim bir bilsen.
Sıkıntın ne peki Bibi? Ay yani gizli korsan. Ne istiyorsun ineği bulmaya?
Daha güçlü olmak için onun yoğurdunu yemek istiyorum. Bu yüzden geldim onca yola. <laughs>
O zaman işte sana yemyeşil çayırların en büyük, en tatlı, en sütlü ineği. Ta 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 tam. <laughs>
Ulu inek.
Demek benim sütümden yoğurt yapıp yemek istiyorsun ha?
Evet, çok güzel oluyormuş.
Peki yoğurt nasıl yapılır biliyor musun?
Bilmez miyim ulu inek? Biz hep yoğurdumuzu kendimiz yaparız.
Ne iyi o zaman.
Evet, süt verecek misin güçlü korsanı ulu inek?
Bir düşüneyim. Madem onca yoldan geldin, veriyorum.
<laughs> İyi kalpli inek, iyi kalpli inek.
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Ben bu tiyatro yapmaktan çok hoşlandım.
Ben de tiyatro oynamayı çok seviyorum ama ben de biraz korsan olmak istiyorum. İşte Korsan Pepee.
Merhaba korsan kardeş.
Merhaba.
Ne yapıyorsun buralarda?
Şu tavşanı sen mi daha çabuk yakalayacaksın, ben mi diye merak ediyorum. Hadi yakalayalım.
İşte bir korsan, tek gözle bize bakan, görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan. Bibi tatlı bir korsan, tek gözle bize bakan, görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan.
Ay çok eğlendim.
Ben de, ben de.
<laughs> Size çok teşekkür ederim. Beni çok eğlendirdiniz.
Biz arkadaşlarımızı eğlendirmeyi severiz Bibi. He, hadi şimdi ben de korsan olmak istiyorum.
Aa, ama başka korsan bandı yok bebe.
Ya.
Bibiciğim, annen aradı evladım. Gözündeki bandı bugünlük çıkarma zamanın gelmiş oğlum.
Ha, tamam efendim.
Yaşasın. <laughs> Hadi şimdi ben de korsan olmak istiyorum.
Al bebeciğim.
Heyo! Hem korsan Pepee'yi hem de tavşan Bibi'yi yakalayacağız. Hadi kaçın.
Kaçın, korsan bebe geliyor.
Kaçalım bakalım.
Eyvah, korsan bebe geliyor, kaçın.
Hazır mısın Kılavuz?
Hazırım Liko. Hadi vur.
Liko topun başında. Kaleci Kılavuz'la göz göze geldi. Ve...
Aa!
Gol! Liko attı gol! <laughs> Harika!
Kutlarım Liko. Çok güzel bir goldü.
Ben geldim.
Gol! Hoş geldin Leli.
Merhaba Leli.
Merhaba Kılavuz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Aa, futbol mu oynuyordunuz?
Evet Leli.
Leli, demin harika bir gol attım, görmeliydin. Hadi gel sen de oyna.
Tamam ama Liko geçsin kaleye. Sen de hakem ol Kılavuz.
Olur.
Hadi başla Leli.
Atıyorum Liko.
Bekliyorum hadi. Hı, ay.
Aha! Gol!
Harikasın Leli.
Vay, ne güzel vurdun Leli.
Topa vurmayı bana sen öğrettin ya akıllım. Öğretmenim iyi.
Ha, doğru ya. Ben öğretmiştim değil mi?
Hadi başka bir şey oynayalım şimdi.
Ben bir oyun hazırlamıştım zaten. Senin gelmeni bekliyorduk.
Ha, harika. Ne oynayacağız bugün Kılavuz?
Evet Kılavuz, ne oynayacağız?
Tamam söyleyeceğim ama
Hı?
Ha.
önce sizi oyun bahçesine götürmem lazım.
Hı?
Ay, oyun bahçesinde mi?
Ben oyun bahçesini hiç görmedim.
Ben de, ben de.
Hadi o zaman gidelim. Burada duralım. Şimdi oyunumuzu anlatacağım.
Tamam, anlat bakalım.
Neyi seçtik? Bul oyunu.
Ha.
Neyse seçtik bul oyunu. Haha, adı güzelmiş.
Şimdi önce, örneğin Liko burada kalacak.
Tamam.
Leli, ben ve arkadaşlarımız paravanın arkasındaki nesnelerden bir tanesini seçeceğiz. Ama sana ne olduğunu söylemeyeceğiz.
Hı?
Ve paravanın arkasındaki şeyleri oyun bahçemize dizeceğiz.
Paravanın arkasında bir şeyler mi var?
Evet, bir sürü şey var.
Ay çok heyecanlı sonra.
Sonra da Liko'ya seçtiğimiz şey hakkında bazı ipuçları vereceğiz.
İpucu dediğin seçtiğimiz şeylerle ilgili bilgi vereceğiz değil mi?
Hı?
Evet Leli.
Ben de verdiğiniz ipuçlarıyla onun ne olduğunu bulmaya çalışacağım, öyle mi?
Ha, evet aynen öyle Liko.
Haha, hadi oynayalım.
Ha!
Siz de oyunu anladınız mı arkadaşlar?
Yaşasın, bugün de ne oynayacağımızı bulduk.
O zaman hep birlikte bulduk şarkımızı söyleyelim.
Evet. Şimdi gel Leli bir şey seçelim. Bu küçük kapıdan oyun bahçesine girelim.
Tamam. Vay. Oyun bahçesi ne kadar güzel bir yermiş. Siz de oyun bahçesini beğendiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Sizce oyun bahçesi nasıl bir yer?
Çok güzel.
Bence de.
Evet, çok güzeldir Leli. Hadi Liko bekliyor.
Tamam tamam.
Acaba oyun bahçesi nasıl bir yer?
Çok güzel.
Ay gerçekten mi?
Evet öyle.
Daha da heyecanlandım şimdi.
Ne seçsek?
Şu nasıl?
Hadi ama. Hala ne seçeceğinizi bulamadınız mı?
Ha, bulduk Liko, merak etme. Hazır mısın Liko?
Evet evet.
O zaman büyük kapı açılsın ve oyun bahçemizdeki oyun başlasın. <laughs>
Vay. Oyun bahçesi çok güzel bir yermiş.
Bahçedeki nesnelerden birini seçtik. Neyi seçtik bul bakalım Liko.
Şimdi ilk ipucunu veriyorum.
Kum saati akıyor ha.
Bu cansız bir varlık.
Yani insan, hayvan ya da bitki gibi canlı bir şey değil.
Hı?
Evet.
O zaman bu bir eşya olabilir. Başka başka.
İçine bir sürü şey koyabilirsin.
İçine bir sürü şey koyabilirim demek.
Bunun içine bir şeyler konabilir sanki. Ama bu ne ki anlayamadım. Böyle bir kablosu var. Bu nedir sizce arkadaşlar?
Lamba!
Bu bir lamba, doğru. Leli, seçtiğiniz nesne lamba olabilir mi? Bu da cansız ya.
Ha, aşk olsun Liko.
Lambanın içinde bir şey konur mu arkadaşlar?
Hayır!
Doğru ya. Lambanın içine bir şey konmaz. Lamba etrafı aydınlatmaya yarar. Biraz bu tarafa bakayım. Hı, bu bir kova. Bunun içine bir sürü şey konabilir. Buldum buldum galiba. Kova mı Leli?
Hayır. Bizim seçtiğimiz şeyin kapakları var. Ve tek başına taşınacak bir şey değil.
Kum saati akıyor.
Aa.
Ay, kapakları olan tek başına taşıyamayacağım bir şey. İçine de bir sürü şey koyabiliyorum.
Elbiselerini koyabilirsin mesela Liko.
Hı?
Çekmeceleri de var.
Ha?
Süren bitiyor Liko.
Siz hem tek başıma taşıyamayacağım, hem kapakları, çekmeceleri olan, hem de içine kıyafetlerimi koyabileceğim.
5,
Bir şey görüyor musunuz arkadaşlar?
4, Evet, arkanda.
Hı, hani nerede?
3,
İşte gördüm, tamam. He, dolap. Hem taşıyamayacağım kadar büyük kapakları ve çekmeceleri var.
2, 1,
İçine de bir sürü şey konabilir. Dolap.
0.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Evet bildin, dolap.
He, kutlarım Liko. Seçtiğimiz şeyi buldu.
Yaşasın, buldum buldum. Hadi Leli, şimdi sıra sende.
Evet, sen burada bekle. Gel Liko, Leli için bir şey seçelim. Buna ne dersin?
Hı? Olabilir. Bulduk Leli, hazır mısın?
Evet, evet hazırım.
O zaman 3, 2, 1, kapı açılıyor. Koş oyun bahçesine Leli.
Seçtiğimiz şey canlı.
Yani insan, hayvan veya bir bitki olabilir.
Evet ve şu anda kocaman yeşil bir şeyin içinde.
Yeşil bir kutunun içinde kedi falan mı var acaba? Ay anlamadım. Liko biraz daha ipucu.
Tamam tamam, etrafında yapraklar var.
Ha. Aa, yapraklar varsa bu ağaçta bir şey olmalı. O zaman ağaçlara bakmalıyım.
Ağaçta olan bir şeyse bu bir meyve olabilir. Meyve de bir çeşit bitkidir. Yani canlıdır. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. Aferin Leli, doğru yoldasın. Bildiğim bu çok lezzetli bir meyve.
Etrafta bir sürü meyve ağacı var. Hangisi acaba? Ay!
İşte bir ipucu daha. Ağaçta lezzetli ve kıpkırmızı bir meyve. Isırarak afiyetle yeriz. Sen çok seversin.
Son 3 saniye.
Hı?
Armut ağaçta. Çok lezzetlidir ve ısırarak yeriz ama armut kırmızı mı arkadaşlar?
Hayır.
Peki ya elma kırmızı bir meyve mi?
Evet. 1.
Buldum, elma.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Evet elma, harikasın Leli.
Ha, evet buldum Leli. Kutlarım.
Yaşasın, çok eğlendim.
Ha, ben de çok eğlendim. Siz de bu oyunu evde oynayın. Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık. Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hı?
Bir sonraki oyunumuzda sizi yine oyun köyümüze bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Güle güle.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Kaçamazsın benden. Hemen gel buraya elma. Ha ha, yakaladım onu. <laughs>
Aa Pisi, ne yapıyorsun öyle?
Elmamı kovalıyordum Cucu. Elimden düştü ve buraya kadar yuvarlandı. Ama sonunda yakaladım onu bak.
<laughs> Aferin sana.
Sağ ol Cucu. <laughs> Çok güzelmiş elma, sırı sırı.
Ha? Dur dur. Isırma sakın, ben varım burada.
Sen de kimsin? Elmanın içinde ne yapıyorsun?
Ben bir kurtçuğum. Bu elmanın içinde karnımı doyuruyorum.
Aa, kurtçuklar elmayla mı karnını doyurur?
Biz kurtçuklar kestane, fındık, fıstık, kiraz gibi yiyeceklerle de karnımızı doyururuz Pisi. Midene gitmemem için beni ısırmaman gerekiyor.
Tanıştığıma memnun oldum kurtçuk.
Ben de Pisi.
Amanın Pisi. Pan'ı şaşırtayım biraz. <laughs> Ay.
Neredesin Pisi?
Buradayım. Buradayım.
Neredesin? Allah Allah, sesini duyuyorum ama kendisi yok. Nerede bu Pisi? Pisi, neredeysen çık ortaya. Pisi. Pisi.
Buradayım. Yine ne oldu arkadaşım, anlat bakalım.
Evde gitar çalıyordum.
Gitar mı?
Gitar, evet bak. Bu bir gitar. Bir çalgı. Üzerinde 6 tane tel var. Bu tellerle çalınıyor.
Aa, çok ilginç bir çalgıymış Pan.
Evet, ortasında bir boşluk var. Ses deliği deniyor. Ses buradan çıkıyor.
Ha, çok güzelmiş. Çalsını biraz.
Benim gitarım var altı telli, annem kızar çalınca sesli. Benim gitarım var altı telli, onu çalmak çok çok keyifli, çok keyifli.
<laughs> Haha, çok güzel çaldın Pan. Hemen gitara hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim gitar. Peki sen niye koşarak gelmiştin yanıma?
Heh, devam edeyim. Evde gitar çalarken annem kestane getirdi. Çalmaya ara verdim. Kestaneleri de yerken gitarın üzerine koymuştum. Bir döndüm, kestanelerim yok. Sanırım gitarın ses boşluğuna düştü. Elimi soktum çıkarmak için ama kestaneleri alamadım. Bak sallıyorum, ses çıkıyor. Kestaneler orada. Ama bak elimle almaya çalışıyorum. Bir şey bulamıyorum.
Çok tuhaf. Bir de ben bakayım. Ama nasıl olur ki bu?
İşte ben de bunun için geldim yanına. Bilmiyorum Pisi.
Ah!
O ne?
Fındık bu.
Ödümü patlattın kara karga.
Guak.
Senin zaten ödün patlamak için yer arıyor.
Ödüm patlaması ne demek?
Ya çok korkmak demek yani Pisi.
Hey.
Kahvaltı ediyordum. Ağzımdan düştü. Fındığımı alabilir miyim lütfen Guak?
Alamazsın kara karga.
Nedenmiş o?
Sanırım o da kestaneler gibi gitarın içine düştü.
Uzatın bana gitarı. Hay aksi, alamıyorum. Buraya düştüğüne emin misiniz Gak?
Aslında değiliz ama baksana etrafta da yok.
Ben fındığımı istiyorum Gak.
Ben de kestanelerimi.
Buldum.
Ne buldun?
Gitarı ters çevirelim. Senin fındığının, Pepee'nin kestanelerinin boşluktan düşmesini sağlayalım.
Ha, of, bak düşmüyorlar Pisi.
Karnım aç benim. Nereye gitti bu fındık yahu? Guak gak gak.
Sana elma vereyim. Aa!
Ne oldu Pisi?
İyi ama benim elmam nerede? Daha az önce buraya koymuştum.
Bu kadarına ben dayanamam artık. Bu işte bir tuhaflık yok mu?
Evet, bu işte bir tuhaflık var gerçekten. Ses duyuyor musunuz?
Aa evet. Sanki birileri afiyetle mideye bir şeyler indiriyor.
Çok yakınlardan geliyor.
Hı?
Aa!
Aa, demek benim fındığımı siz yiyordunuz ha?
Kurçuk, siz ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlarım fındık getirdiler. Ben de elmalarımızı paylaşıyorum Pisi. Hep beraber kahvaltı ediyoruz. Şunlara bak. Benim kahvaltım ne olacak peki?
Yoksa
Yine ne oldu Pisi?
gitarın içinde de karnı aç olan kurtçuklar kestanenin tutuyor olabilir.
Ha? Gitarın içine de mi kurtçuklar girmiş yani?
Ah kestanelerim! Gitti kestanelerim!
Ağlama Pan.
Ne yapsın peki?
Haydi onlara yiyeceklerimizi paylaşacağımızı söyleyelim ve gitarın içinden çıkmalarını isteyelim.
Çıkarlar mı?
Deneyelim.
Hadi hadi.
Elma, fındık ve kestane. Yiyelim mi hep birlikte? Haydi çıkın oracıktan. Paylaşalım beraberce.
Çıkıyorlar bakın.
Ay evet, çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Hadi şarkıya devam devam. Elma, fındık ve kestane.
Yiyelim mi hep birlikte? Haydi çıkın oracıktan. Paylaşalım beraberce. <laughs> Siz şimdi yiyeceklerinizi bizimle paylaşacak mısınız?
Tabii ki hayat paylaşınca güzel.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Gitara mı? Mızıkaya mı? Flüte mi? Evet doğru, gitara. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir gitar çizin.